Arkadaşlar merhaba, Pratik Muhasebe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için 2025 asgari ücret hesaplamalarını ve yevmiye kayıtlarını yapacağım arkadaşlar. 1000 TL'lik devlet desteğinin de nasıl muhasebeleştirildiğini bu videoda göreceksiniz. Brüt ücret 26.005,50 TL olarak açıklandı. Bunun %14'lük kısmı SGK işçi primi olarak kesiliyor. %1'lik kısmı da işsizlik sigortası işçi primi olarak kesiliyor. Ve gelir vergisi matrahı hesaplanırken de brüt ücretten işçi primlerini düşüyoruz arkadaşlar. Matraha ulaşıyoruz. Aslında buradaki gelir vergisi matrahımız bizim aynı zamanda asgari ücret tutarımızı da oluşturuyor. Asgari ücret gelir vergisi ve damga vergisinden muaf olduğu için arkadaşlar aslında gelir vergisi matrahımız bizim aynı zamanda net ücretimizi de oluşturmuş oluyor. Şimdi gelir vergisine baktığımızda net ücretin %15'lik kısmı devlete gelir vergisi olarak ödenir. Damga vergisinde de brüt ücret baz alınır arkadaşlar. 26.005,50'nin 100.000'de 759'luk kısmı devlete damga vergisi olarak ödenir arkadaşlar. Asgari ücret istisnası gelir vergisi dediğimizde de 2025 yılına ait istisna tutarımız 3315,70 TL. O da şuradaki hesaplama zaten arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Tüm ücretli çalışanlar ister 40 bin alsın ister 70 bin alsın, asgari ücret tutarı kadarlık kısmı gelir vergisinden istisnadır arkadaşlar. Yine damga vergisi tutarımız da 197,38 TL idi. Bu da yine tüm ücretli çalışanlar için geçerli olan bir kavram. 197,38 TL'lik kısmı damga vergisinden muaftır arkadaşlar. Ödenecek gelir vergisine baktığımızda asgari ücretli için 3315,70'ten zaten düştüğümüzde istisna tutarını 0 TL'ye ulaşırız. Ödenecek damga vergisi de yine 0 TL. Kesintiler toplamına baktığımızda aslında normalde 4 tane kesintimiz vardı. İşçi primi kesintilerimiz vardı. SGK işçi primi ve işsizlik sigortası işçi primi olmak üzere. Gelir vergisi ve damga vergisi 4 taneydi. Gelir vergisi ve damga vergisi 0 TL olduğu için kesinti toplamlarımız sadece işçi primlerinden oluşuyor. O da 3900,83 TL arkadaşlar.
Net ücretin baktığımızda da brüt ücretten kesinti toplamlarını çıkarttığımızda net ücrete ulaşmış oluyoruz. Şimdi işveren payı kesintileri arkadaşlar 1000 TL devlet desteğini de dahil ettiğimizde aslında işverene maliyeti 29.621,48 TL. SGK işveren primimiz 20,75. SGK işveren primi teşvikli kısmı ise %5'ini düştüğümüzde 15,75 oranı üzerinden hesaplanır. Yine işsizlik sigortası işveren primimiz de yine brüt ücretin %2'si, o da 520,11 TL çıkıyor arkadaşlar. İşveren priminden düşülmek üzere devletin verdiği 1000 TL'lik bir teşvik primi var çalıştırdığı işçi başına. 1000 TL'lik prim SGK işveren priminden düşülecek 4095,87'den 1000 TL'yi düştüğümüzde aslında SGK işveren primimiz 3095,87 TL oluyor arkadaşlar. Pratik bir de bilgi vermiş olalım. Asgari ücretin net tutarı üzerinden gelir vergisi, brüt tutarı üzerinden damga vergisi istisna tutulduğu için asgari ücret yevmiye kayıtlarında 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabı kullanılmayacaktır arkadaşlar. Evet, yevmiye defteri ve defteri kebir kayıtlarına geçtiğimizde de 770 genel yönetim giderlerimiz 30.621,48, brüt ücretimiz detay açıklamalarına baktığımızda 26.005,50, SGK işveren payımız şuradan geliyor arkadaşlar 4095,87, İşsizlik sigortası işveren payımız da 520,11, %2'lik olan şu kesintiydi arkadaşlar. Personele borçlar hesabı da asgari ücretin net tutarı, ödenecek sosyal güvenlik kesintileri hesabımızda 8516,81, SGK işçi primi, SGK işveren primi, işsizlik sigortası işçi primi ve işsizlik sigortası işveren primi şeklinde. Vergi kesintilerinin ödenmesi, burada vergi kesintileri ile ilgili hesaplama yapmadım. Çünkü asgari ücrette ödenecek vergi ve fonlar hesabı yoktu arkadaşlar. Bu hesabı niye buraya koydum? Asgari ücret üzerinde bir hesaplama yapılacak olsaydı gelir vergisi ve damga vergisi hesaplanacaktı ve biz bu kaydı yapacaktık. 1000 TL'lik devlet desteğinin primden düşülmesi ve gelir olarak kaydedilmesi. Burada 1000 TL'lik devlet desteği de 361 ödenecek sosyal güvenlik kesintileri hesabının borç tarafına yazılır ve 602 diğer gelirler olarak alacak kısmına yazılarak bu kayıt yapılır arkadaşlar.
Burada aslında şuradaki 8516,81'lik kısmın 1000 TL'lik kısmını burada gelir olarak kaydetmiş oluyoruz arkadaşlar. Primlerin ödenmesi aşamasına geçtiğimizde de zaten burada da görüyorsunuz 7516,81 4095,87'den 1000 TL'yi düşerek SGK işveren primini devlete ödüyoruz arkadaşlar. Burada da kasamızdan çıkan miktar 7516,81 prim ödemesi olarak geçiyor. Şimdi asgari ücretli çalışanın yemek ve yol yardımı için de böyle çok uzatmayacağım arkadaşlar. Yemek yardımı nakit ödemelerde 158 TL'ye kadar olan kısım tüm istisnalara dahildir. 158-240 TL arasında gelir ve damga vergisi ödenmez. Ancak SGK primleri ödenir. 240 TL artı %10 KDV üzeri gelir vergisi, damga vergisi ve SGK primleri ödenir. Yol yardımında da nakit ödemelerde 126 TL'ye aşan kısım için gelir vergisi, damga vergisi ve SGK primleri ödenir. Bunlarla ilgili detaylara da pratikmuhasebe.com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan pratikmuhasebe.com'a giriş yapıyoruz. Buradan kısa vadeli yabancı kaynakları buluyoruz. 360 ödenecek vergi ve yükümlülükler hesabında 361 ödenecek sosyal güvenlik kesintileri hesabına girdiğinizde arkadaşlar burada asgari ücretle ilgili tüm detaylara, güncel gelir vergisi tarifelerine ve yemek yol yardımlarının detaylarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca burada brüt ücreti 70.000 TL olan bir işçinin hesaplamalarına da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine farklı bir şey daha göstereyim ben buradan size. Ücret hesaplama programı da var. Ücret hesaplama programına brüt maaşı girdiğimizde mesela 50.000 TL diyelim. Hesapla dediğimizde burada işverene olan toplam maliyetini görebilirsiniz. Net ödenecek tutarları görebilirsiniz. Ve buradaki yevmiye kayıtlarındaki ana maddeleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Yevmiye kaydını da bu şekilde yaptık. Çok detaylı değil ama işinizi görür. Arkadaşlar linkini aşağıya bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.